Merhaba arkadaşlar, Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü modelimizi şöyle güzel yavru ağzı pembe bir yazma üzerine başladım. Önce zürafasını geçtim. Üzerine yeşillerle kaya yapıyorum. Kullandığım ipi hemen göstereyim. Şöyle yazmanın kendi renginden Nazar marka markası, numarası da yazmıyor. Numara bunlarda yok. Bir de altın başak şöyle iki numara yazmam var. Pardon, ipim. Yazmamın markası da Kaşmir. Şöyle parmaklığımı takayım. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Videolarımı da izledikten sonra eğer beğeniyorsanız beğeni tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle ben iki tane kaya yaptım. Şimdi üçüncüyü beraber yapalım. Arada altı tane boş zürafa bırakacağım. Yedincinin içine hemen sinek kanadı yaparak şöyle başlayalım. Yaptığım zürafanın içine battım. Küçük bir tane pırpır yaptım. Tepesine batıyorum. Hemen tekrar zürafanın içine indim. Şöyle bir tane sinek kanadı yapmış olduk. Hemen aynı yuvanın içine bir sinek kanadı daha yapacağım. İkili olacak. Bir pırpır yaptım. İçine batıyorum. Şöyle ipimi, düğümümü sıkıştırdım. Tekrar yuvaya indim. Evet. Şimdi arada üç tane boş zürafa yapacağız burada. iki, üçüncüyü de yapalım. Evet, üç tane yaptım. Güzel, zarif bir model. Desenli yazmalara da güzel olur. Böyle düz yazmalara da, mutfak havlusuna da güzel olan bir model. Yapımı da oldukça kolay, gösterişli bir model. İnşallah siz de beğenirsiniz. Hemen burada yaptığım pırpırın tepesine battım. Bir öncekinin şöyle bir geçiş yaptım. Şöyle göstereyim.
Düğümü sıkıştırdım. Hemen burada bir tane sinek kanadı yapalım. Pardon, pırpır yaptım. İçine battım. Tekrar yuvaya indim. Bu tepede de iki tane sinek kanadı yapacağız. Birini yaptım. Şimdi ikinciyi yapalım. Evet. Hemen burada da bir tepeye battım. Aşağı indim. İpimi düzelttim. Şöyle düğümümü şöyle iki parmak arasında tutarak sıkıştırdım. Burada da iki tane sinek kanadını yapmış olduk. Şimdi aşağıya şuradaki yuvanın içine indim. Şurayı fazla geniş tutmayalım. Çok çekerek de durmasın. Şu, şu şekilde ayarlayalım. Bir tane daha sinek kanadı yapacağım aynı yuvanın içine. Tekrar yuvaya iniyorum. Evet. Şöyle baktığımda evet. Üç tane kaya yaptık. Üç tane yeter herhalde örnek için. Daha fazla yapmaya gerek yok. Hemen ipimi buradan kesiyorum. Evet. Şimdi şu ilk yaptığım kayanın tepesinde şuradaki sağdaki sinek kanadının içine ipimizi düğümleyelim. Şöyle bir düzelteyim önce. İpimi şöyle parmağımın arasında tuttum. Bu şekilde bir düğümümüzü yapalım. Bir tane küçük pırpır. Pardon, pırpır yaptım. İçine batıyorum tekrar tepesine. Aşağı indim. Burada da yine sinek kanadı yapacağız. Şimdi bir tane daha. Bir üç tane yapalım bakalım nasıl duracak. Ona göre karar verelim kaç tane yapacağımızı.
Evet. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için değerli. Fikirleriniz, önerileriniz. Biraz küçültelim hemen. Şöyle bakınca. Evet. üç tane yeterli herhalde. üç de şimdi şuraya yapacağım. Yok, dört yaparsam üst üste biner. Evet, o şekilde ayarlayalım. Şu ipimi hemen keseyim. Böyle. Hemen bir aşağıdaki sinek kanadına indim. Buradan şöyle üç tane de buranın içine yapalım sinek kanadı. Bakalım modelimiz nasıl olacak. İnşallah beğenirsiniz. Bir tane daha yapalım. Evet. Çiçeklerinde yani üst kısmında tek renk kullanmak istedim. Bu modelde dedim böyle olsun. Sade. Evet. Şöyle baktığımda hepsi eşit. Elimizle şöyle önce bir düzeltelim. İsterseniz şu aradaki ipi kesin. Kesilmese de olabilir yani şöyle bir geçiş. Şunu da şöyle indirsem mi? Şuraya düğümlesem birbirinin devamı gibi de olabilir aslında. Deneyelim.
Biz de hep şöyle deneyerek modelleri yapıyoruz. Evet, şöyle birbirinin bağlantısı oldu. Bence güzel oldu. Burada ipimizi düğümleyelim. Evet, yok, iyi oldu böyle. Siz de görüşlerinizi yazarsınız artık. Şimdi ipimi kestim. Evet, diğerlerini de aynı şekilde yapacağım. Yine aynı renk, başka renk kullanmadım. Şöyle bir göstereyim. Diğerlerini de hemen yapıp geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde modeli tamamladım. İsterseniz siz çiçekleri her birini bir renkte yapabilirsiniz. Desenli yazmalarda içindeki çiçeklerin renklerinden uygulayabilirsiniz. Böyle sade de yapabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Gayet güzel oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.